Ay, neyse. Bir saniye kendime geleyim. Tamam. Bu kadar. Git. Heh. Bu kadar yeter ağlamak. Bir saniye. Abo. <clears throat> Çıkırt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Neyse. Ee, bu videoda maalesef ne mutlu bir giriş ne de mutlu bir video yaptım. Çünkü arkadaşlar ben kanalımı kapatmaya karar verdim. <laughs> Neyse. Ee, bunun tabii ki bir sebebi var. Ee, hem kanalıma bu aralar çok linç geliyor. İşte e, size neymiş kötü davranıyormuşum da neymiş e, sizinle ilgilenmiyormuşum. E, yok işte prim kasıyormuşum falan filan böyle e, sürekli linçler geliyordu bana bu sıralar. O yüzden e, ben de YouTube'u bırakmaya karar verdim. Zaten ne videolarım, ne shortslarım, ne canlı yayınlarım, ne topluluklarım hiçbir şey tutmuyor. Çok e, üzüyor bu durum beni. Yani ne yapsam e, emeğimin karşılığını alamıyorum. Siz de benim yerimde olsaydınız emeğimin karşılığını almak isterdim derdiniz. E, o yüzden size bana hak verin. O yüzden kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. Dermişim. Siz inandınız mı gerçekten? Ayıptır sorması, siz saf mısınız? Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten buna inandınız mı ya? Ben sizi bırakır mıyım? Hayır, bırakmam. O yüzden e, bu videoda arkadaşlar e, aslında bu videonun konusu YouTube'u bırakıyorum değil de e, YouTube'u bıraktım şakası yapıyorum. Evet. E, şimdi öncelikle arkadaşlar ben zaten size e, bunu şu an söyledim. Siz de inandınız bazılarınız. Ve ben birkaç gün önce arkadaşlar bir topluluk atmıştım. O toplulukta da kanalımı bırakacağımı açıklamıştım. Tabii ki bu şakaydı yani. Ee, birkaç kişi anlamıştı. Ben anlayanların yorumunu e, sildim. Çünkü diğer kişiler de öyle düşünmesin diye. Neyse.
Ee, işte dediğim gibi şimdi e, benim bazı arkadaşlarımı arayacağız ve onlara şaka yapacağız. Ee, yakın takipçilerime, e, arkadaşlarım falan filan ve e, o topluluğa gelen yorumları falan inceleyeceğiz. Şimdi e, ekip bana bir telefonumu getirebilir misiniz? Evet arkadaşlar, telefonumu getirdiler. Şimdi buradan ilk önce e, canım arkadaşım Luna'yı arıyoruz. Çok hızlıyım bu arada çünkü siz sıkılmayın diye videoyu hızlı yapmak istiyorum. Neyse arayalım. Evet, açmasını bekliyoruz. Aha, açtı. Alo kanka.
Efendim Softy.
Kanka ben sana bir şey söyleyeceğim ya.
Ne oldu kanka, iyi misin? Sesin niye kötü geliyor?
Ya kanka işte bilmem ki, işte söyleyeceğim sana.
Söyle kanka hadi, çatlayayım mı yani, ne bekliyorsun?
Kanka ben kanalımı kapatmaya karar verdim.
Kanka şaka falan, şaka videosu falan mı çekiyorsun? Çünkü inanmayacağımı biliyorsun.
Kanka inan ister inan ister inanma yani. Ee, ben kanalımı kapatıyorum, videolarımı da sileceğim, kanalı da sileceğim.
Kanka sen iyi misin? Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Kanka yani videolarım tutmuyor. Artık eskisi kadar sevmiyorlar beni falan filan biliyorsun.
Kanka seni anlıyorum. Bu aralar zor zamanlardan geçiyorsun. Linçler çok. Videoların tutmuyor ama benim de tutmuyor yani. Ben pes ediyor muyum? Hayır. O yüzden pes etmeni istemiyorum. Lütfen bırakma. Ben sensiz yapamam.
Kanka maalesef.
Ya bak delirtme beni. Sabahtan beri sakin kalmaya çalışıyorum zaten. Gelirsem oraya seni öldürürüm.
Kanka ya istemiyorum devam etmek.
Bir şey diyeceğim. Şu an videoda mıyız? Çünkü bana hiç inandırıcı gelmiyorsun.
<laughs> Videodaydık canım arkadaşım benim.
Of. Neyse ama bu, bak bunun intikamını e, çok güzel alırım ben. Ödüm koptu çünkü benim.
Ee, neyse e, biz intikam falan o işleri boş verelim bence.
Yok yok, boş vermeyelim.
Neyse kanka ben kapatıyorum. Şimdi Mion'a da aynı şaka yapacağım.
Sen aramadan önce ben Mion'u arayıp söyleyeyim mi?
Kanka yapma, şaka bozulur, yapma.
<laughs> Şaka öyle değil, böyle olur akıllım benim.
Tamam kanka, hadi görüşürüz.
Bay bay aşkım.
Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Luna'yı şakaladık. Biraz inandı, biraz inanmadı gibi. Ee, zaten ilk başta inandı, sonradan vazgeçti. Ee, ben güzel kandırdığımızı düşünüyorum. Şimdi yine canım arkadaşım Mion'umu arıyoruz. Evet, arıyorum şu an.
Açmıyor. Çok meşgul de kendisi.
Alo kanka.
Açtı. Alo kanka.
Ne oldu Softy? Niye sesin kötü geliyor?
Kanka sana kötü bir haber vereceğim.
Ne oldu kanka?
Kanka ben kanalımı kapatmaya karar verdim.
Kanka sen iyi misin? Böyle bir şey yapacak mısın gerçekten?
Kanka işte videolarım tutmuyor, izlenmiyor. Biliyorsun yani sen de zor zamanlardan geçiyorum. Linçlerim falan da çok.
Kanka linçlerin çok olması buna bir neden değil. Kanalı niye kapatıyorsun? Hem kanalımızı ilk açtığımızda sen bana pes etme diyendin. Ve şu an bunu sen mi yapıyorsun? Yani ayıp ayıp bu.
Kanka niye suratıma tükürüyorsun?
Hak ettin çünkü. Yani bu, bu kadar emekten sonra kanalını kapatmaya nasıl cüret edersin sen? Hayırdır?
Kanka işte kapatacağım.
Bir şey soracağım. Gerçek mi söylüyorsun yoksa şaka mı yapıyorsun? Çünkü hiç inandırıcı gelmiyorsun da.
Gerçekten söylüyorum bak, cidden kapatacağım kanalımı.
Hayır ya, ben inanmıyorum bir kere. Hem sen çok emek verdin, kapatmazsın kanalını.
Ya kapatacağım diyorum, anlamıyor musun?
YouTube videosu falan mı çekiyorsun?
Ee, şey yani...
Evet evet YouTube videosu, ben anladım.
Evet, YouTube videosuydu, şakalandın kankacığım.
Biliyordum yani, ilk başta inanmadım.
Aynen aynen. Neyse kanka ben kapatıyorum. Başka kişileri şakalayacağım.
Neyse öpüyorum arkadaşlar. Ee, videodaki videoyu izleyen kişiler, sizi de öpüyorum. Hadi bay bay, görüşürüz kankam.
Görüşürüz kankacığım. Evet arkadaşlar, Mion'u da şakaladı. Mion Luna gibi çok inanmadı. Ee, çünkü bilmiyorum, Mion e, böyle şakalara falan pek inanmayan biri. Onu tanıdığım kadarıyla. altı aydan beri tanıyorum zaten, neyse. Şimdi arkadaşlar sırada Luna bacımı arıyoruz. Ama bakın bu o Luna değil. Başka bir Luna bacım. Şimdi arıyoruz. Neyse.
Alo bacım benim. Muah! Ne yapıyorsun canım?
Bacıcım bir sakin olur musun bacışkom?
Muah! Bacışkom benim.
Sakin ol bir ya Luna. Bir şey diyeceğim sana.
Ay ne oldu bacışkom, sen niye üzgünsün?
Bacım şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben kanalımı kapatmaya karar verdim.
Ne? Şaka falan mı
Maalesef ki kanka <laughs> şaka değil.
Sen saçmalamaya falan karar vermişsin herhalde.
Kanka ne alakası var işte ya. Bilmem yani videolarım tutmuyor falan, seninkisi gibi izlenmiyor.
Yani bunu bana mı diyorsun cidden? Videosu e, bir haftada yüz iki yüz izlenmeyen kıza mı diyorsun sen?
Kanka sen daha çok ünlüsün ama.
İşte öyle değil kanka bu işler, anladın mı?
Neyse kanka ben kanalımı kapatıyorum bu arada. Sileceğim şimdi videoları.
Kanka saçma bak, gelirim seni adresini de bulurum, evini de basarım, baskın atarım sana. Kötü şeyler olur bak.
Kankacığım.
Ne var bacım?
Ee, şakalandın canım.
Ne? Ne şakası ya? Video mu? YouTube videosu mu?
Evet, YouTube videosu. Hemen de inandın ya.
Aslında ben inanmamıştım biliyor musun?
Aynen kanka, aynen aynen. He he he. Biz de buna inandık.
Neyse ben kapatıyorum ya. Çocuklar durmuyor zaten.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, Luna'yı da şakaladığımıza göre e, şu an arayacağım başka herhangi arkadaşlarım kalmadı. Şimdi e, topluluktaki yorumları okuyacağız biraz. Evet. İlk yorumumla başlıyorum. Bella e, Rainbow diye bir arkadaşımız ne niye hayır falan yazmış. Sonra e, Bahittin G üç D diye bir arkadaşımız lütfen gitme yazmış. Ben sizi bırakmam aşklarım zaten. Demek ki her şey buraya kadardı. Yori Toka Yori T yazmış. Bu arada yanlış okursam kusura bakmayın. Ee, sonrasında tekrar aynı kişi şey yazmış. Seni tanıdığım için çok mutluyum. Umarım hayatında iyi kişilerle karşılaşırsın. Sen unutulmayacak bir efsanesin. Seni seviyoruz Softy. Teşekkür ederim canım benim. Ben sizi asla bırakmam. Asla üzülmeyin. Ya hayır yazmış Toca Life Aden. Always Luniş. Ya meleğim gitme. Sanırım bu şarkı senin için yazılmışsa. Geri dön geri dön ne olur <laughs> geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün utanır diyemem ne olur geri dön. Benim için şarkı bile yazmış aşklarım benim. Seni tanıdığım an abone oldum. Seni seviyorum. Efnan Mira. Lia Tokas. Şaka da olabilir gibi aşkım ya yazmış. Toca Life Wind. Softy sen unut, unutmayacak. Softy seni unutmayacağım. Herhalde un, yanlış yazmış da ben öyle okuyayım. Softy seni unutmayacağım. Beni, bana edit öğrettin. Ben teşekkür etsem azdır. Ben geç kaldım. Geri döndüm videosu. Seni ilk gördüğümden seni çok sevdim. Kendine iyi bak. Softy bay bay. E, aşklarım yani gerçekten bu video, bu yorumlarınız beni e, çok duygulandırdı. Ben cidden kanalımı kapatsam halbuki öyle bir şey olmayacak.
Böyle yaparsanız ben çok üzülürdüm. Ee, Rus Hania. Ama neden seni sevmeye yeni başlamıştım. Edit yapmayı senden öğrendim. Lütfen hem neden gidiyorsun ya yazmış. Toca Life Ezgi'm aşkım benim. Softim kanalın emek kokuyor, neden bırakıyorsun? Bırakmam canım benim, bırakmam. Hadi düzelt. Alta şaka yaz. Hadi inandık, hadi yazsana hadi. Yazmış du- Duygu. Gülbahar Sallanbaş. Tamam, senin için seni hiç unutmayacağım. Seni çok seviyorum. Bay bay, kendine iyi bak. Toka Meri hayır neden? Pofuduk ailesi. Ya sen de mi beni ağlatmak mı istiyorsunuz? Bırakamazsınız. Kedi tatlı til. Hayır lütfen. Sayen Deniz. Sen de bizi unutma Softim. Çünkü biz seni ve o tatlı sesini unutmayacağız. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim canım benim. Hayır Softim yazmış ve yorumlarımız bu kadar. Yani gerçekten e, inananlar olmuş. Buradan onlara özür diliyorum ama bu bir fake şaka videosudur. E, yani hiç korkmayın, üzülmeyin. Ben sizi asla ve asla bırakmayacağım. Evet arkadaşlar, yorumlar da bu kadardı zaten. Videomuz da bu kadardı. Bir saniye. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı sevdiyseniz ve kanalımı e, güzel gördüyseniz, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.